Markayı ve şık giyinmeyi çok severler. Hem kendi dış görünüşlerine önem verirler hem de karşıdaki insanların da dış görünüşüne önem verirler. Hatta üçler için eş seçiminde şunu bile söyleyebiliyoruz. Kendi kıyafetine, kendi görünümüne, kendi kariyerine oldukça dikkat ederler. Bunun yanı sıra eşlerinin de aynı şekilde kariyerlerine, görünümlerine, geçmişlerine, her şeyine çok dikkat ederler. Çünkü onu kendisini temsil eden bir birey olarak görürler. Bu anlamda da üçlerin özelliklerinden birisidir diyebiliriz. Şunu söyleyebiliriz üçler için. Ortamına göre davranabilirler. Yani küçücük bir çocukla da oynayabilirler, 5 yaşında bir çocukla da oynayabilirler. Bir ortaokul öğrencisiyle de konuşabilirler. Genç bir delikanlıyla, bir kızla da konuşabilirler. Yani sohbet ortamı yaratabilirler. Yaşlı bir amcayla, nineyle de oldukça sıcak, samimi sohbet ortamları yaratabilirler. Bu anlamda üçler girdikleri bütün ortamlarda aslında uyum sağlayabilen bir özelliğe sahiptir.